Merhaba arkadaşlar, Yakın Markaj'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Mustafa ve konuğumuz Yiğit Deniz var.
Merhaba.
Merhabalar.
Bugün uzun bir süre sonra işin ehli çekiyoruz. E, transfer yaklaşınca e, tekrardan oyuncular gündeme gelmeye başladı. Bugün konuşacağımız isim e, Osayi-Samuel olacak. E, İngiltere Alt Ligleri yakından takip eden e, Yiğit Deniz bizim bugün konuğumuz olacak. İngiltere Alt Ligler tagiyle de e, takip edebilirsiniz Twitter üzerinden. E, bu sezon yirmi maçta üç gol üç asist yapmış Nijeryalı kanat oyuncusundan bahsediyoruz. E, Fenerbahçe'ye nasıl bir katkı sağlar? Artıları eksileri neler, nelerdir? Özellikleri nelerdir? Biraz bize bahsedebilir misin Yiğit?
Elbette e, Bright Osayi-Samuel Nijeryalı bir oyuncu özel, e, öncelikle bir yetmiş beş boyunda ve e, bunu en e, önemli özelliklerinden biri de iyi dripling yapabilmesi, çok hızlı olması, sahanın merkezden ziyade e, açık bölgelerinde kalması ve böylece kendine daha fazla alan yaratıyor. Kendini e, savunmacılardan izole ediyor. E, top saklıyor. Yani fiziksel gücü, boyu kısa ve böyle kalıplı bir oyuncu olmamasına rağmen gayet iyi bir oyuncu. E, fiziksel gücü açısından top saklaması çok önemli. Ayrıca iyi dribling yapabilmesini de söylemiştik. E, bu sene en fazla dribling yapan oyuncu elli altı ile şu ana kadar Championship'te. Geçen sene de en fazla dribling yapan dördüncü oyuncuydu. Yani e, nasıl e, bir özelliği olduğunu buradan kestirmek mümkün. E, orta saha sol, orta saha sağ, sağ kanat ve sol kanatta oynayabiliyor. E, evet, artıları şimdilik bu kadar. Tabii ki daha derinlemesine de bir inceleme yapacağız. Şimdi eksilerine geçersek, e, paslarının, pas kalitesinin, oyun görüşünün çok üst düzey olmadığını söyleyebilirim Osayi-Samuel'in. E, çok böyle takım arkadaşlarına pas vermeyi seçen bir oyuncu olmadığını da söyleyebilirim. Bencil oynadığı zamanlar olabiliyor Osayi-Samuel'in. Ve e, en önemli sıkıntılarından biri de bitiriciliğinin yeterince iyi olmaması. Çünkü bitiriciliği gelişmeli ve birçok şansı gole değerlendiremediğinde gördük bu sene. Birçok maçını izledim ve bu bir eksi olarak göze çarpıyor bu üç husus. Ayrıca e, takımını, takımında sorun yaratabilecek bir oyuncu olabileceğini de düşünüyorum Bright Osayi-Samuel'in. Zira Queen's Park Rangers'ta e, son dönemde bir pürüz yaşamıştı. Bayağı büyük bir pürüz yaşamıştı ve yani takımda elbette en sorunlu oyuncu olur demiyorum ancak böyle en sakin, en böyle şey oyunculardan olacağını da düşünmüyorum Bright Osayi-Samuel'in.
Evet. E, doğrusu eksileri çok kabarık gözüküyor. Özellikle Fenerbahçe'nin ihtiyaçları göz önüne alınırsa e, çok kabarık gözüküyor. E, bana biraz e, Garry Rodrigues'i hatırlattı e, doğrusu. E, yani bitiricinin eksik olması, pas özelliğinin zayıf olması, e, gerçi o daha takım oyuncusuydu. Biraz daha pas konusunda bencil değildi en azından ama biraz Rodrigues'le karşılaştırmak gerekse e, benzer oyuncular olduğunu düşünüyor musun? Veya böyle benzetebileceğim bir oyuncu var mı kafamıza canlanması?
Ee, şöyle söylemek gerekirse Rodriguez'den çok daha hızlı olduğunu söyleyebilirim. Rodriguez'den fiziksel olarak çok daha güçlü olduğunu söyleyebilirim. Ee, aynı zamanda E, bekleri çok iyi baskılayabildiğini söyleyebilirim. Mesela Konyaspor'un bugün Skubic diye bir beki var bildiğiniz gibi ve hücuma dönük bir bek ve Galatasaray maçında iyi bir iş çıkardı. Mesela Skubic o kadar rahat davranamazdı eğer e, Bright Osayi-Samuel Galatasaray'da olsaydı. Mesela bugün Galatasaray yenildi ve Skubic'in birçok katkısını görmüştük. Mesela o kadar rahat ileri çıkamaz. Çünkü bekleri baskılayabilir. Çünkü çok hızlı ve kontratak tehdidi her zaman var. Duran toplarda ileride kalıyor ve çok hızlı bir şekilde e, bir mesafe kat edebilip e, birkaç oyuncuyu peşine takıp kendi arkadaşlarını alanda yaratabilen bir oyuncu.
Ee, ben şey sormak istiyordum. Ee, şimdi belki rahatsız ediyor ama takım oyununda defans yaparken mesela ne kadar e, sorumluluk alır? Yani oyuncusunu takip eder mi? Yoksa yani genelde Stoke'da biraz gördüğümüz şeyler olurdu. İleride beklerdi o biraz daha. Çok savunmaya yardım etmezdi tehlike olsun diye. Öyle bir oyuncu diye anladım ben ama. Doğru mu anladım?
Yok, e, tam olarak öyle değil. E, defansif olarak iyi pres yapabilen bir oyuncu aslında. E, defansif katkısı kötü değil. Yani rakibin geriden oyun kurmasına mani olduğunu söyleyebilirim. Rakibin dengesiz uzun toplar atmasına neden oluyor rakip savunmanın. Ve böylece Queen's Park Rangers topu tekrar eline geçirebiliyor. Ancak e, yine de genelde iler, ileriki bölgelerde yani kontratak tehditlerine e, oluşturabilmek için ileriki bölgelerde daha çok kalmayı tercih ettiğini de söyleyebilirim ama pres gücünün çok kötü olduğunu düşünmüyorum açıkçası. İyi bir pres yapabildiğini söyleyebilirim aslında.
Ee, bir de şey noktasını ben sormak istiyorum. Şimdi Premier Lig'de de yani Premier Lig'de de görüyoruz. Muhtemelen e, Champions Lig'de de öyledir diye düşünüyorum. Biraz futbolda bir takımın kapanması, diğerinin e, baskı, işte oyunu o tarafa yıkması artık böyle çok e, arttı ya galiba, böyle norm gibi bir şey oldu. E, ve Q P R'ın durumuyla Fenerbahçe'nin durumu liginde sanki aynı değil gibi geliyor bana. Yani Fenerbahçe e, oyun plan, oyun taktiği ta ayrı bir mesele olsa da genelde kapalı savunmalara karşı oynuyor. Çünkü rakipler Fenerbahçe'ye karşı kapanıp gol yemeden kontradan atmaya çalışıyorlar. Yani Osayi-Samuel e, bu kilit savunmaları açabilecek bir oyuncu mu sence?
Şimdi Queen's Park Rangers'la Fenerbahçe'yi değerlendirirsek Fenerbahçe elbette Queen's Park Rangers'tan çok daha üstün bir takım kadro kalitesi olarak ve rakipler doğal olarak e, Fenerbahçe karşısında daha temkinli oynayıp geri çekiliyorlar dediğiniz gibi. Ve e, bu oyunu açabilecek bir oyuncu, yani tam bu özellikle bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani birebir de oldukça güçlü, alan yaratabilen bir oyuncu ancak tamamen kapanmış bir savunmaya karşı ya tam bir ilaç olacağını düşünmüyorum açıkçası Osayi Samuel'in.
Evet, anladığım kadarıyla hızı ve fiziği e, en önemli özellikleri gibi gözüküyor.
Ancak
Fakat e, şu an Fenerbahçe'nin ihtiyacı tam olarak bu mu? Ben emin değilim. E, Yani bu konuda bir eksik olduğu açık. Fakat e, bu eksiğin oluşmasının sebebi de böyle bir ihtiyacımızın olmaması olabilir. Yani geçtiğimiz sezondan e, kalan yine ondan daha yavaş da olsa hızlı diyebileceğimiz bir oyuncu Garry Rodrigues'le sözleşme feshettik. Burada e, bu hamlenin yapılmasını e, sence saha, saha içinden ziyade ekonomik bir hamle olarak mı görüyorsun sen? Çünkü yirmi üç yaşında bir oyuncu, gelecek vaat ediyor ve sözleşmesi sona erecek. E, muhtemelen ekonomik olarak çok iyi şartlarda gelecektir Fenerbahçe'ye. Sen bunun ön planda olduğunu düşünüyor musun?
Evet, bunun ön planda olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, Championship artık dünya e, küresel futbol piyasasında adından söz ettirmeye başlayan bir lig olmaya başladı. E, özellikle son iki üç yılda e, çok yüksek miktarda, çok yüksek meblağlara oyuncu satabiliyorlar ve e, Bright Osayi-Samuel okuduğuma göre gayet iyi bir maliyetli transfer yani. Çok e, pahalı bir oyuncu olmadığını okumuştum Bright Osayi-Samuel'in ve bu yüzden Fenerbahçe'nin ekonomik olarak gayet attığı e, iyi bir adım olarak görüyorum bunu. Ancak yine de dediğim gibi e, bunun daha çok e, ileriye dönük bir hamle olacağını da düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe e, Türk Ligi'nde uyum sağlaması dediğiniz gibi e, bazı e, hususlar yüzünden sekteye de uğrayabilir. Kapanan savunmalardan bahsetmiştiniz. Ancak yine de e, maliyeti sebebiyle gayet iyi bir transfer. Bu yönden bakarsak bana kalırsa iyi bir transfer. Daha kalitesi, daha, daha kalitelisini o ligde bulmak biraz zor. Bright Osayi-Samuel.
Ee, ben şey sormak istiyordum. Ee, bir de Osayi Samuel'in bu sezon sonu aslında sözleşmesi de bitiyor ben. Ee, ve Q P R'ın da bir röportajını izlemiştim. Ee, teknik direktörüyle böyle bu, e, Financial Fair Play konusunda aslında zor bir durumda olduğuyla alakalı. Yani e, paraya ihtiyacı var aslında bütün kulüplerin olduğu gibi Q P R'ın da. Yani Q P R'dan, e, Osayi Samuel'i sence Fenerbahçe şimdi alır mı, almalı mı? Yoksa sene sonunda zaten boşa çıkıyor, o zaman alırız mı der?
Fenerbahçe sene sonunda almadı. Boşa çıkıyor. Sözleşme imzalamayı reddetti çünkü Bright Osayi-Samuel. Ee, bu aralarındaki bahsettiğim az önceki pürüz de buydu Queen's Park Rangers'ta. Birkaç kere sözleşme imzalamayı denediler. Ancak Osayi-Samuel bunlara olumlu bir yanıt vermedi. Ee, bu yüzden Queen's Park Rangers'ta gelecek sene kalmayacağını buradan anlayabiliriz. Ve en güçlü e, ihtimal de Fenerbahçe. Fenerbahçe'ye sıcak baktığımda okumuştum. Yani sezon sonunda bedavaya almak çok daha iyi bir fikir olabilir bence.
Evet. Peki e, şu anki mevcut kanat e, rotasyonumuz aslında isim olarak, e, sayı olarak daha doğrusu fazla gözüküyor. Yani bir kanatta işte Thiam'dır, Perotti'dir, öbüründe e, Ferdi var, Sinan var, Valencia var. Tabii pek çok sakatlık koronadan dolayı e, tam kadro uzun süredir olamadık ama e, sen bunların arasında nasıl bir farklılık yaratabilir diye düşünüyorsun veya e, Osayi Samuel geldiğinde sence on bire kendini kabul ettirebilir mi? Yoksa e, yedek oyuncusu mu olabilir?
Bence e, kendi ilk on bire kabul ettirmesi için biraz zaman geçmesi ve alışması, iyi bir performans sergilemesi gerekli. Ancak bazı takımlara karşı da çok başarılı olabileceğini düşünüyorum aslında. Yani bazı takımlar, mesela bugün Konyaspor'u izledik. Galatasaray'a karşı beklere kapanmadı. İleri çıktılar, gol aradılar, asist yaptı Skubic. Diğer taraftan yine bekler çıktı ileri. Mesela Konyaspor'a karşı bekleri baskılamadı. Bekler eğer ileri çıkarsa kontra atak yakalar. Ya ya bekleri baskılar ya da kontra atak yakalar. Yani bir nevi şahmat etmiş oluyor rakibi. Bright Osayi-Samuel gibi bir oyuncu. Eğer Konyaspor gibi bir rakiple oynuyorsanız bana kalırsa çok iyi bir opsiyon. Ancak tamamen kapanan takımlar için o kadar iyi bir opsiyon gibi gözükmüyor. Konyaspor gibi beklerini ileri çıkaran birkaç Anadolu takımı var elbette. Bu e, saygı duyulan bir şey elbette. Yani Anadolu takımlarının beklerini ileri çıkarması. Ancak birçoğu da kapanıyor hala. Ya bazı takımlara karşı oldukça iş yapabilir diye düşünüyorum aslında ama hepsi için değil elbette.
Ya ben de şöyle düşündüm biraz Osayi Samuel'i dinlediğimizde, aslında Fenerbahçe'de şey eksikliğinde hep konuşuyoruz ya, böyle çok seri dribbling yapan kanat olmamasından bahsediyoruz. Yani kanatları ve kanatta oynayan oyuncular zaten hızlı değiller çok fazla. Onun için takımın oyunuyla uyuşmuyor yani. Mesela kanatlarda on numara pozisyonundaki gibiler oynuyor ve zaten o oyunda istenen oyununda bir uyumsuz. Belki Osayi Samuel'in öyle bir katkısı olabilir. Yani böyle bir model yok elimizde. Rotasyonda yok yani böyle bir model diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Ben de tamamen altına imzamı atıyorum bunun. Yani bunun gibi bir oyuncusu yok Fenerbahçe'nin. Bunun gibi bir oyuncu dünyada da çok eşine benzerine rastlanan bir oyuncu değil. Çünkü çok güçlü yönleri var, çok zayıf yönleri de var. Yani dribbling yeteneği yani dünyada sayılı oyunculardan biri. Ee, ancak elbette eksilerinden de bahsetmiştik. Birkaç rakibi üstüne çekebilir. Ee, diğer takım arkadaşlarına daha fazla alan yaratmasından da bahsetmiştik ki bu bir artı. Fenerbahçe'nin diğer kanatlarından e, çok farklı bir profilde olduğunu düşünüyorum ve yani duruma göre çok işe yarayan bir e, oyuncu olabileceğini de düşünüyorum. Osayi Samuel'in.
Evet. Ya ben doğrusu kişisel olarak böyle oyuncuları çok beğenemiyorum. Yani Rodriguez'le asla yıldızımız barışmadı zaten. Ee, yani e, çok hızlı ve e, çok kafasını kullanamayan diyeyim e, oyuncular e, benim için e, hep bir eksi olmuştur. E, o yüzden e, Osayi Samuel'de biraz e, çekimser bakıyorum doğrusu. Umarım e, beni yanıltır. En azından e, ben senin konuşmalarından bunu anladım. Yani genel itibariyle finishing'inin düşük olması, pas kabiliyetinin çok yüksek olmaması, bencil diyebileceğimiz bir oyuncu olması biraz beni ürküttü doğrusu.
Elbette.
Ya ama pardon şey e, de gerekmiyor mu? Yani bu ligde şampiyon olabilmek için yani böyle bir oyuncuya bir muhtaç olma durumu var sanki. Yani ben hep öyle düşünürüm de yani e, bu tarz bir oyuncu olmadan bir takım şampiyon olamıyormuş gibi geliyor bana.
Evet, doğru aslında. Çünkü rakipler farklı. Ee, yani bu sene daha fazla takım var. Daha fazla oyun planı var. Daha farklı özelliklerle oyuncularla karşılaşacak Fenerbahçe ve bu kilidi açabilecek daha farklı oyunculara ihtiyaç duyacak. Daha farklı profillerde. Çünkü her oyuncunun yapabildikleri belli. Yapamadıkları belli. Ve Osayi-Samuel'in de birçok maçta kilidi açabilecek bir oyuncu olduğunu da düşünüyorum. Ancak birçok maçta etkisiz kalabileceği de e, benim gördüğüm kadarıyla biraz aşikar olan bir durum gibi. Ancak yine de iyi bir e, rotasyon oyuncusu olabileceğine kanaat getiriyorum. Çünkü yani bekleri baskılama, e, kontra ataklar, yani rakibe böyle bastırmaya e, odaklı bir oyuncu ve bu yüzden birçok kilidi de açabileceğini düşünüyorum.
Hocam benim adıma gayet güzel bir yayın oldu, bilgilendirici oldu. Ben son bir soru sormak istiyorum. Aklıma gelen e, Beşiktaş'taki N'Koudou var. Yani hızlı, finishing'i düşük. Yani onun kafası biraz daha çok çalışıyor ama e, yani benzer profil bir oyuncu gibi gözüküyor. Sen benzetiyor musun? En azından ben e, ilk intibam o şekilde. Biraz N'Koudou ile kıyaslayabilir misin?
Evet, kıyaslayabilirim. N'Koudou'ya benziyor. Ancak ayrıldığı yönler de var elbette. N'Koudou iyi dribbling yapabilen bir oyuncu. Osayi-Samuel'in pas kalitesinin biraz daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. Ancak Osayi-Samuel fiziksel olarak çok daha üstün bir oyuncu N'Koudou'dan. Bunun altını çizmek isterim. Yani boyu, kilosu böyle zayıf, çelimsiz bir adam gibi gözüküyor ama aslında öyle değil. Fiziği yani böyle çok kalıplı savunma oyuncularına bile fizik koyabilecek bir oyuncu. Küçük e, görünmesine rağmen. E, aynı zamanda defansif katkısını da gayet e, yerinde ve e, verimli buluyorum. Yani bu yüzden N'Koudou'dan bu yönlerle ayrıldığını düşünüyorum. E, Osayi-Samuel'e. Zaten defansif katkısı e, yani orada atakları kesmeye çalışırken mesela geçen sezon dokuz tane sarı kart görmüş. Bu sarı kartlara genelde e, bu defansif katkıyı yapmaya çalışırken görmüş. Yani burada demek istediğim şey defansif katkıyı yapamıyordan ziyade defansif katkıda rol alabilen bir oyuncu. Rol almaktan çekinmeyen bir oyuncu.
Ben son soru demiştim ama başka bir son soru sormak istiyorum şu an. Ee, Osayi-Samuel'i bana anlattığınızda ben e, acaba dört dört ikinin öndeki ikisinden bir tanesi olabilir mi diye düşündüm. Çünkü Fenerbahçe artık e, Erol Bulut yönetiminde son birkaç maçtır dört dört iki oynamanın e, sinyallerini veriyor. Ve Thiam orada kullanılıyor ikinci santrafor olarak. Acaba burada Samatta'nın veya Adem'in yanında veya Cisse'nin yanında e, böyle ikinci santrafor olarak kullanılabilir mi? E, böyle bir geçmişi var mı? E, ne düşünüyorsun?
Osayi-Samuel santrafor mevkiinde altı maç oynamış. Çok fazla değil. Çünkü kariyerinde birçok maça çıkan bir oyuncu. Blackpool'da oynamış ve Queen's Park Rangers'da oynamış bir oyuncu. Sadece santrafor mevkiinde altı maça çıkmış ve bu maçlarda da pek verimli olduğunu söyleyemeyiz. Yani elbette Fenerbahçe'nin oyun sistemi bu iki takımdan da farklı olacaktır. Ancak şu ana kadar bu denenmemiş bir şey ve e, yani denendiği kısıtlı sürede de pek bir verim alınamadığı aşikar.
Osayi-Samuel'den santrafor mevkiinde. Ancak e, bildiğim kadarıyla orada e, tek santrafor oynadığı maçlar var. İki e, santrafordan ikincisi olarak oynadığı maçlar var. Ve onların ikisi de verim alamaması birazcık beni burada e, orada oynamasının pek de olumlu bir hamle olmayacağının sinyallerini verdiğini düşünüyorum. Ancak yani kanatlarda gayet iyi bir oyuncu olabileceğini düşünüyorum yine de. Tabii dört dört ikiye ne kadar uyum sağlar? Oradaki sağ orta sahada oynay- oynamış bir oyuncu, solda oynamış bir oyuncu. Buralarda da iş yapabilir mi? Bunu göreceğiz.
E, anlıyorum. E, dediğim gibi benim adıma çok bilgilendirici bir e, yayın oldu. E, Mustafa, senin de ekleyeceğin bir şey yoksa, soracağım bir şey yoksa.
Benim de yok. Çok teşekkür ederim. Çok bilgilendirici oldu.
Ben teşekkür ederim. Ee, beni davet ettiğiniz için öncelikle onur duydum. Benim için bu bir ilkti aslında. Yani e, ben bu işe daha yeni başladım yazmaya ve çok benim için olumlu geçti. Çok teşekkürler bana bu fırsatı sunduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz konuk olduğunuz için. E, umarım e, tekrar e, oyuncuların dile getirilmeye başlamasıyla beraber e, pek çok yayında tekrardan bir araya geliriz. Çok teşekkür ederiz konuk olduğunuz için. E, e, Osayi-Samuel de Fenerbahçe'ye hayırlı olur.
Rica ederim.
Gelmesi halinde fayda sağlar. E, hem sahada e, iyi performans gösterir hem de iyi bir ekonomik e, sonuçla takımdan ayrılabilir. İyi bir exit yapabiliriz ondan da.
İnşallah.
E, bu şekilde diyorum. E, kendinize iyi bakın. Yakın markajda kalın. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. İyi günler.
Görüşmek üzere.